Çıkarma işleminde zorlandığınız zaman şunu yapabilirsiniz. Her iki taraftan eksi bir sayısını çıkartırsanız sayıların değeri değişmez ve siz daha kolay bir çıkarmayla bu yöntemi kullanabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi onluk çıkarmaya gerek kalmadan çıkarma işlemini kolaylıkla yapabilirsiniz. Evet çocuklar, tahtadaki bu onluk bozarak çıkarma işlemini kim yapmak istiyor? Yusuf gel.
Dokuzdan sekiz çıktı bir. Dokuzdan dokuz çıktı sıfır. Üçten iki çıktı bir.
Ama ben bu şekilde istememiştim ki, onluk bozarak çıkarmanı istemiştim.
Öğretmenim, siz bize öğretmiştiniz ya, zorlandığınızda bu işlemi yaparak daha kolay yapabilirsiniz diye.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.